Zhangjianihao Sao Paulo Santos karşısında. Bilgi ekranı zaten hep aynı olan, bir şeyi farklı yazın. Bir farklı bir şey gösterin insana ya. Şifreyi paylaşıyorum dostlar. Buradan şifreyi ulaşabilirsiniz. Maşallah kız bayağı mutlu. Evet, taktiğimiz aynı. Şöyle kısaca hemen bir levellerine bakayım Tusu'nun. Oo, Santana daha güçlü gene de. Evet, maça başlıyoruz kardeşim. Evet. Maşallah bayağı bir yorum gelmiş bu sefer. Yorumları okuyalım bu arada. Şimdi bir dostumuz bölüm geçme hilesinden bahsetmiş. Burada bölüm geçme hilesinden ziyade şifre bölümüyle, yani password kısmından istediğin şifreyi yazıp istediğin maçı açabiliyorsun. Facecam uzun süre düşünmüyorum. Zaman ne gösterebilemem dostlar. İndir bakayım aslanım. Onun dışında offside <laughs> hile mi demiş. Gerçi konunun uzmanı Batu bu konuya bir açıklık getirebilir ama yani offside hileden ziyade taktiktir. Öyle herkes de offside taktiğini falan uygulayamaz zaten. Çok ilginç bir olay o. En güçlü takım, yani en güçlü kulüp hangisi? En güçlü kulüp bence Toho. Çünkü hem özel kalecilere sahip hem de Hyuga var, Sawada var, Sorimachi var bonus olarak. Taktiği ofansif. Yani benim zaten normal oyun tarzım ofansif olduğu için buna çok bir gerek yok. Palmeiras'ı zor bir rakip haline getiren 4 oyuncudan bahsetmiş bir dostumuz. Normal Super Striker'da evet gerçekten çok zorlayıcıydı ama burada niyeyse hiç zorlanmadık. Sanki burada bize şeyi göstermek istiyorlar. Hani sadece bu kulvarda, yani Rio Cup'ın finallerinde bir Sao Paulo var, bir de Flamengo var. Tam böyle diş dişe, göz göze rakipler birbirlerine. Ona göre oyna diyor resmen. Bir dostumuz PlayStation 1 serisinden bahsetmiş. Zamanla olabilir ama işte dediğim gibi işte dil desteği olmadığı için PlayStation 1 serisinde ve diğer oyunlarda. Oo, kurtardı lan. Vay be. Kardeşime bak. Bir dostumuz demiş ki işte oyun ekleme. Hex Editor'dan da eklersin. Virtuanis'in chat bölümünden de eklersin. Hex Editor'dan eklediğin zaman işte kalıcı olur bu kodu değiştirene kadar. Ama hilede işte her seferinde değiştirmen lazım herhalde. Ben bilmiyorum çok hileyi kullanmadığım için. Bir dostumuz da offside yok demiş ama offside var kardeşim. Düşersek görürsün.
Dur bakayım. Offside olur lan bu sefer. Al lan offside ya, gösterelim sana. Bir dostumuz pasaportların algoritması hakkında ne düşünüyorsun demiş. Yani bir süre algoritma öğrenmeye çalışmış biri olarak söyleyeyim. Burada daha çok oyuncuların, yani Super Striker, bak işte offside bu. Oyuncuların işte gol atan oyuncuların leveli artıyor. Bu bir. İşte varlık gösteren oyuncu. Yani bir oyuncu mesela Amaral veya da Doutor olarak düşündüğün zaman işte kafa topuna çıkar, işte ne bileyim top kapar böyle. Bu belli bir puan kazandırıyor yanılmıyorsam oyuncuya. Ve böylelikle leveli artıyor. Ama işte bu hack'te her maç level artıyor böyle tüm takımın. Ki olması gereken de o zaten. Diğer 2-3 tane çok güzel yorum var. Onlara da şapka çıkartıyorum. Tam böyle maçı analiz eden, tam böyle cuk diye oturan yorumlar. Yani onlara söylenebilecek hiçbir şey yok. Elinize sağlık. Lan bayağı lafa daldık. Maçın yarısı gitti lan. Santos'u. Vanish Feint. Kale boş. Fake. DS'ye uzun vermez. Vay. Bununla alakalı bir şey gördüm ve deneyeceğim. Bakalım ne kadar doğru. Bu hava toplarında şeyi seçebiliyormuşuz. Yani alçak yükseği, böyle arka planları falan. Böyle yukarıya basınca havadan şey yapıyormuş falan. Yukarıya bastık ama. Bakalım. Maşallah be. Neredeyse 3-4 dakika yorum okudum. Evet dostlar, görüyorsunuz Zagallo hırçın forvet. Şimdi bizim defansın altın üstüne getirecek. Eyvah. Eyvah kardeşim. Çıkar. Eyvah. <laughs> Gol atmamız neredeyse ilk yarının yarısına, yani 15 dakika sürüyor oyunun süresiyle. Yememiz 30 saniye. Süper durmuş.
Çıkalım şu hengameden de. Bobington. Bobington yok. DC Bobington'un içinden geçer. Şunun enerjisini dikkatli harcamak lazım. Öyle lay lay lom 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 lay. Vallahi gömüğümüzü sıkar herif. Güle güle. Ha, DSO'yu geride bıraktık. Şimdi istese de power block'unu falan kullanamaz. Çekil önümden kardeş. Şimdi yukarı basalım. Aynen bak. Demek ki basılı tutmak gerekiyormuş. Very interesting. Havadan. Güzel. Yani yukarıya basılı tutuyorum. Şu özel hareket. Güle güle. Çok iyi be. Kap şu topu. Aferin. Şimdi iki ihtimal var. Buradan drive shoot da çakabilirim. Tuzuya biraz enerji kazandırıp işte voley, kafa bu şekilde de gidebilirim. Dezavantajlarına gelince Tsuyla drive shoot falan vursam 200 enerjisi gider ve DSO'yu engelleyebilir. Ama farklı bir şey yapalım. Hakem offside yok bak. Bak yok lan yok. Vallahi offside yok. DSO ile aynı çizgideydi be. Hakeme gözlük, eline sözlük. Böyle hakem mi olur lan? Resmen rakip rüşvet mi verdi lan yoksa? Bak ne veriyorsan iki katı kardeşim. Yani ne veriyorsan iki katı düşün. Aha bak bu offside. Tamam tamam lafımı geri alıyorum. <laughs> Hakem hakkaniyetli bir hakemmiş ama o offside'da bir sıkıntı var. Aa, bunda da offside ona bakarsan. Atsak offside şimdi. Bak şimdi bir atsak boru gibi offside. Lima'ya atalım geri.
Ya işte demek ki Super Striker'da yediğim onca gol hepsi offside'miş lan. Gerçi benim attığım goller de offside olabilir. Eyvah. Offside. Offside. Yok değilmiş lan bu sefer. Kendi yarı sahasındalar. Nasıl offside olsun? Bu maç biraz daha kafa kafaya gidiyor. Palmeiras gibi maçı gibi değil. Ama São Paulo'da gördüğüm şey varsa birkaç maçtır. Sonradan deli gibi açılıyor böyle takım. Böyle Arap atı mı diyorlar? <laughs> Sonradan açılıyor diye. Çak lan. Dokunma lan. Ye lan ye işte. Offside. Nasıl offside değil lan? Ben de bunu anlamıyorum mesela. Gerçi kaleciden dönüyor ama. Bir gol daha atsak tadından yenmez. Neyse tamam. Olacağı buydu. İlk yarı rakip başladı. Bayağı da direndi yani kardeşim. Evet. Su daha çok top dağıtıcı, orta saha toparlayıcı rolünü Babington'a veriyoruz. Tusu ve Gil'le goller buluyoruz. Çekil lan önümden. Arjantin milli takımında oynuyorum ben aslanım. İmzalı fotoğrafımı sonra gönderirim. Sen nereden çıktın be? Eyvah. Eyvah, piston aşağıya. Piston aşağıya. Belki direğe çarpar. Allah söyletti valla. Öyle bir totemim var. Bazı böyle çok güçlü şutlarda el falan yapınca böyle hızlı geçtiği için herhalde şut çat diye direkte patlıyor. İşte yılların verdiği bir tecrübe de olabilir. Yeter ulan yeter. Dağılın. Hayvan gibi geliyor ya.
Bir tane drive'ı patlatalım ya. Fark açmam lazım çünkü çok şeyde duruyor oyun. Yani her an işte Santos atağa çıkıp da Zagallo ile gol bulacakmış gibi hissediyorum. Heh. İşte dediğimiz gibi Sao Paulo sonradan açılıyor. Aa bak bir yorumu daha unutmuşum ha. Bu üstelik İngilizce bir yorumdu bu ya. Dur onu da okuyayım bari. Dostumuz demiş ki excellent match. I hope you will see my match too. You might like it. Harika maç. Umarım benim maçlarımı da izlersin. Belki beğenebilirsin. Arkadaşımıza cevap verelim. Thank you my friend. I saw your videos and I think you should add your own voice. Your reactions will provide more understanding. Good luck. Lan ne ara geldin lan sen? Tüh be. Ulan daldık İngilizceye gol yedik lan. Onur Epik Efendi olacağı buydu. Aslanım. Bize gol atan kendi yıkımına hazır olsun. Kalecinin arkası İmar Bankası mottosuyla hareket ediyoruz. Tusadilen. Şöyle bir arkadaşlar sıyrılalım şuradan. Ben o şeyi nasıl unuttum onu da anlamadım ama. Blok mu yaptın? Ha ha ha. Senin bloğun bana bir işe yaramaz aslanım. Öğren bu işleri. Diaz'a söylersem aklını alır ama ha. <laughs> Vay be. Bu maç çok enteresan gidiyor. Haydi hayırlısı. Güzel. Fake atsak. Yapıştır gitsin be. Dur bakayım yukarıda, yukarı tuşuna basalım. Ha ben attım.
Evet. Babington gel kardeşim. Sağ atayım lan. Tüh lan. Yok yok yok. Dur. Şöyle yapalım. İşte Babington'un şansı ya. Çok çalışmıyor demek ki. Suyu şuraya alalım. Şöyle bir epik tarzı. Kapın şu topu be. İkisini de uçurdu. Biri sağa biri sola savruldu vallahi. Eyvah. Ulan bu maç ne oldu lan bana? Penaltıyı kaçırdık. Doğru düzgün. Eyvah. Eyvah. Kendi iç hesaplaşmamızı yaşarken kardeşim. Çıkar. Bu da direğe çarpsın inşallah. Ve adamlar beraberliği yakaladı. Bakayım bir şunlara. Oğlum ikisinde de gol atacak şey var. Bir Babington biraz pert olmuş. Tam da ona geldi. Sakin. Sakin. Sırada power block var. Şutlarımızı engelleyebilir. Gir araya. Gir gerizekalı gir. Açalım. Gir. Heh. Allah'ına güvenemem ki. Kendim girmem gerek. Ama en azından bunu geride bırakacağım. Uçman gerekliydi lan. Hadi gol, hadi Gol. Evet. Gol be. Çok iyi. Çok güzel. Gelirse bir de oradan patlatırım. Sen pas kes. Tuzu alırsa bir drive shoot. Aferin. Bu enayi geride kaldı. Gol atarsam zaten kazanma ihtimalleri daha da zora gider. Atamazsam kontra atakta gol yerim. Bu sefer maç uzar. Güzel. Vay be. Kay sen kay. Pataklayın lan bunu burada. Offside ekleyen yakında kırmızı kartı da ekler. Aha, Batista uçtu. Tokatla lan şu Brezilyalıyı. Rüyaga'ya benziyor zaten. Sen yersin. Yiyemezsin. Bu ne lan herif buldozer gibi kata kata geliyor. Hakem kardeşim ne zaman maçı bitirmeyi düşünüyorsun ya? Tüm takım haşat olduktan sonra mı? Üf. Herif yeminini bozmuş vallahi. <laughs> Saldırıyor da saldırıyor. Of. Zor maçtı vallahi. Bir ara maç gidiyor gibiydi ama iyi engelledik. Neyse biliyoruz nasılsa gerek yok. Ana sadece 3 oyuncunun artmış lan. Var mı lan böyle bir şey? Bu gol de 7 level. Bu adam tek başına nasıl kafa tutacak o kadar oyuncuya? Tam bir merak konusu. Evet dostlar, güzel bir maçtı. Final maçında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.